Oh yeşillikler diyarı.
Abi oynatma. Al. Oynatma, beni takip et. Oynatma, takip et sen. Video. İşte gördüğünüz gibi <clears throat> İngiltere'de Hyde Park gibi nefis bir yer.
Ha. Ya Türkiye'miz çok güzel de değerini bilse.
Düzce'nin Düzce'nin Güzeldere Şelalesi'ne ineceğiz.
Değerini bilse.
Yeşillik çok güzel. Yol biraz sarpıydı. Şile yolunun eski hali gibi. Ama inşallah aktaracağız bunda.
Şile, Şile yolunun eski hali.
Biraz da ben tutayım.
Şile'nin reklamını da yaptın hocam.
Ömer abi. He.
<laughs>
Onu vereceğim size. İşte böyle.
Hakikaten şu güzelliğe bak ya. Ay şimdi.
Evet. Yeşillik şahane.
Vallahi. Of of of.
Düzce'nin Güzeldere.
Güzel dere.
Gel koca gel.
İlk defa geliyoruz hayatımızda.
Nereye gidiyorlar ki? Hani şelale nerede?
Karşımıza Reyhan çıktı. Reyhan Hanım çıktı karşımıza.
Dur, dur Fehmi hocam gelme.
Tesadüf.
Ay köpek. Oley be. Arkaya hadi.
Şelaleyi kaldırmışlar.
Şöyle yapayım hadi.
Şelale aşağıda ya.
Aşağıda mı pardon?
Basamak merdiven var. Ben burada bekleyeceğim.
Bu ne yapıyor? Fotoğraf çekenler.
Aa dur olmadı dur. Kaldır.
Kaç?
Dur. Fehmi hocam bir dakika çeker misin?
Üç buçuk. Dur ya, doğayı çekiyoruz Allah Allah.
Çok güzel oldu. Vallahi. Sağ ol. Yavrum dön. Seni uyurken de çektik.
Ve bir sanatçıya rastladık gezerken, Rahşan Hanım.
Çok güzel uyuyordunuz ama.
Düzce'de ne arıyorsunuz?
Nereden bak? Ay video mu? Ay bir tane şarkı söyleyeyim, ben kamerayı görünce dayanamam.
Evet. Olmaz olmaz. Düzce'de ne arıyorsunuz?
Aman bir dakika neydi?
Düzce'de ne arıyorsunuz?
Ee, akıl. <laughs> Ay bir dakika ya, bir çayırlı şarkı vardı.
Kaybettik. Ayşegül Hanım'a rastladık. Ayşegül Hanım, neler hissediyorsunuz? Güzel bir yer mekan.
Çok mutluyum, çok keyifliyim. Çayır çimen, biçemedim.
Geze geze oy oy. Yağmur da yok.
Ya bir çayırlı şarkı vardı.
Evet, evet.
Kübra abla ne düşünüyorsun?
Çok güzel, yeşil.
Çok güzel. Öyle olsun.
Yeşillik güzeldir. Şelale!
Bize demin haber